Evet, bugün aile bireylerime gene yarışma yapıyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Benim adım Abbas, vallahi billahi bağlasan durmaz. Ha!
Ee, en iyi okçu benim, görürsünüz.
He, hepinizi yeneceğim.
En iyi ben vuracağım. Hadi bakalım sıra sıra atışlarınızı yapın bakalım. Hadi bakalım kim acaba sarıdan vuracak? Bence hiçbiriniz vuramazsınız sarıdan. Aha!
Aha, benim adım Abbas, bağlasan vallahi yemin ediyorum durmaz abi. Ha, ha, bak nasıl vuruyorum. Aha, vuramadım.
Harbi kerizsin Abbas ya. <laughs> Ama en azından kırmızıdan vurdun, o da iyi yani. Kırmızıdan vurmak da iyi. Maviden de vurabilirdin.
Aha, tekrar yapalım, elim kaydı.
Yok öyle bir şey. Şimdi sıra Tarık'ta. Hı, sıra bende, herkes ayak olsun. Şimdi ben vuracağım arkadaşlar. Hop hop vurdum. Aa! İnanamıyorum. Tarık sarıdan vurdu arkadaşlar. Şuna bakın. Tam sarının çizgisinden vurdu.
Of ya, hile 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 yapıyor abi, vuramaz o.
Ee, neyle sen işine bak Abbas. Aha! Neyle canım ya? Vurdu adam işte. Tamam, Abbas kırmızıdan vurdu. Tarık sarıdan vurdu. Hadi bakalım Öykü, sıra sende.
Tamam aşkım, vuruyorum. Vurdum. Aa!
Evet örümcek kız, mükemmel vurdun aşkım. Yani tam sarıdan vurdun yemin ediyorum. <laughs> Hatta yeşilden vurdun.
Ya of ya, bir daha.
Bir dahası bir dahası yok örümcek kız. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey vuramadın. Şimdi sıra Ö çocukta. Aman baba. Vuruyorum vuruyorum ve vurdum. Bir saniye bir saniye. Oh, arkadaşlar tam sarıdan vurdu örümcek çocuk. İşte bu baba. Tamam abi, okçuluk yarışını kazananları belli. Birinci örümcek çocuk, ikinci Tarık, üçüncü Abbas, <laughs> dördüncü de örümcek kız. Ya of ya, nasıl olabilir? Ben birinci olmam lazım. Tarık sen tam çizgisinden vurmuştun. Ö çocuk tam, abi baksanıza yuvarlağın içinden vurdu, tam sarıdan. Siz eziksiniz, ben puyoyum. Neyse aferin oğlum, şimdi sıradaki yarışmamız hızlı yemek yeme yarışması. En hızlı ben yiyeceğim, görürsünüz, hamburgeri ben çok seviyorum.
He, asıl en hızlı ben yiyeceğim oğlum, en hızlı ben yiyeceğim. Görürsün he, görürsün.
Tamam, kavga etmeyelim.
He, hepinizi geçeceğim şimdi.
Bence arkadaşlar bu yarışmayı var ya Abbas ya da Tarık alır gibi lütfen, çünkü Tarık arkadaşlar bu yarışmaları çok sever. Başlayalım mı baba? üç, iki, bir başlayın bakalım. Evet arkadaşlar yemeğe başlıyorlar. Örümcek kız. O nasıl olabilir ya? Örümcek kız kazandı. Gol bulamaz.
Hayır, ben kazanacağım, hayır.
Oo, siz kazanana kadar, oğlum sen gelene kadar örümcek kız bitirdi bile.
Ben kazandım.
Baba ben yemiyorum. Oğlum masayı yedin, ne yapıyorsun? Yemiyorsan masayı yeme bari. Of ya, ben birinci olmam lazım. Örümcek kız nasıl o kadar yedi? Harbiden örümcek kız, sen acıktın da mı geldin aşkım? Aç mıydın buraya gelirken?
Evet, biraz acıkmıştım.
Ne mide varmış sende ya, ne mide varmış. Oğlum sen de yeme artık daha fazla, yemiyorsun zaten. Yemek yarışması kazananı garip bir şekilde örümcek kız oldu arkadaşlar. Şimdi bilgi yarışmasına geçiyoruz. Genel kültür yarışması. Ee, genel kültür benden sorulur.
Yo hayır, asıl benden sorulur abi.
Aha, göreceğiz bakalım. Evet, sorulara başlayalım şimdi abi. Sorduğum sorulara en yakın cevabı veren kazanıyor. Dünya üzerinde kaç tane ülke vardır? Hadi bakalım sıra sıra cevaplayın.
Ben cevaplıyorum. Söylüyorum.
Söyle bakalım Abbas, en yakın cevabı veren kazanıyor.
Bin tane, bin, bin.
Tamam Abbas, sen dünya üzerinde <laughs> bin tane ülke var dedin. O kadar var mıdır ya? Tarık sen ne diyorsun? Ben çalışımda geldim kanka. Dünya üzerinde iki yüz tane ülke vardır. He, iki yüz diyorsun sen.
O kadar az ülke olur mu ya? O kadar az ülke olur mu? Hangi dünyada yaşıyorsun sen Tarık?
Örümcek kız sen ne diyorsun aşkım?
Aşkım ben de elli diyorum.
elli mi? <laughs> elli tane de yoktur yani ama neyse hadi bakalım. Oğlum sen ne diyorsun? Baba beş tane. Türkiye, Amerika, Rusya, Çin, Almanya. Türkiye, Amerika, Rusya, Çin, Almanya diyorsun. Tamam beş tane. <laughs> O kadar da değildir. Dur bakayım, yanlışlıkla kırdım. O kadar da değildir ama neyse oğlum hadi bakalım. Doğru cevap yüz doksan beş tabii ki de Tarık kazanıyor. Ben proyum, siz noobsunuz.
Ya olmaz öyle, bir tane daha, bir tane daha sor, bir tane daha. Of!
Nasıl yüz doksan beş ya?
E, yüz doksan beş dedim ben size. Hadi bakalım bir tane daha soracağım. Bunu da umarım bilirsiniz. Hadi bakalım. Ferited kanalının kuruluş yılı. Bak ben bu soruyu hep soruyorum. Bakalım kim doğru bilecek.
Ee, ben yeniyim ama ben nereden bileyim bunu?
Söyle bakalım Abbas, Ferited kanalının kuruluş yılı.
Ee, iki bin beş.
iki bin beş ne alaka? Tamam neyse iki bin beşmiş diyelim arkadaşlar. Yo yo o kadar değil, Ferited kanalı iki bin on yedide kuruldu. Tarık iki bin on yedi diyor arkadaşlar. Örümcek kız sen ne diyorsun aşkım?
Aşkım ben bak nokta dışı yapacağım. iki bin on sekiz.
Sen iki bin on sekiz dedin.
Ya cevabı değiştiremiyor muyuz ya? Aa, değiştirmek istiyorum.
Abbas öyle deme yani, belki de doğrudur. iki bin beşte kurulmuşuzdur, hiç belli olmaz. Örümcek çocuk sen ne diyorsun? iki bin yirmi baba. Tamam iki bin yirmi yazdım. Ya biraz unutmuş gibisiniz ya. Hep aynı soruyu soruyorum, hep de unutuyorsunuz. iki bin yirmi diyenler var hala, iki bin on sekiz diyen var. Tarık doğru cevap verdi bu arada. Yuppi, ben çalıştığımı söylemiştim. Aferin Tarık, genel kültür çalışmışsın. Aferin sana. Benim adım Tarık, soyadım da Tarık, göbek adım da Tarık. Aha, biliyoruz kardeşim, biliyoruz, tamam onu sürekli hatırlatma. Bir de size son bir kez matematik sorusu soracağım. Matematik sorusuyla devam edelim. Bu son sorumuz. iki artı iki kaç eder söyleyin bakalım. Oğlum sen söyle. Baba altı. iki artı iki altı eder dedi örümcek çocuk. Örümcek kız sen söyle aşkım.
Aşkım dört eder.
Tamam iki artı iki dört dedin. Tarık sen sence kaç eder iki artı iki? Kanka dur hesaplıyorum.
elli beş. elli beş mi? O hesaba nereden geldin Tarık? iki artı iki elli beş nasıl ediyor? Sen görürsün. Evet Abbas sen söyle, iki artı iki kaç eder? Söyle bakalım.
Abi iki ile ikiyi toplarsan iki, bir, iki, üç, beş. beş eder.
beş mi eder? <laughs> Tamamdır arkadaşlar. iki artı iki tabii ki de dört eder. Hepiniz matematik kerizisiniz. Doğru cevabı örümcek kız verdi.
Yuppi.
Allah sizi ne yapmasın ya. Tarık bir de gitti elli beş dedi. <laughs> Hile var, hile yaptı. Hesap makinesi kullandı. Bunun için hesap makinesi kullanmaya mı gerek var? bir, iki, üç, dört. Daha saymayı bilmiyorsunuz ya. <laughs> Ne kadar kerizsiniz. Neyse abi. Şimdi resim çizme yarışmasına geldik arkadaşlar. Bugün bu önümüzdeki kırmızı arabayı en iyi çizen kazanıyor.
Ha, ben çizmeye başladım. En iyi ben çizeceğim. Ha!
Hadi bakalım çizin bakalım, bu arabayı en iyi çizen kazanacak. Of, araba da yanlış şekil arkadaşlar, şuna bakın ya. Abi gerçek araba gibi bildiğiniz içerisi. Abi gerçek araba gibi. Ama güzel arabaymış. Neyse arkadaşlar. Bakalım en iyi kim çizecek. Kanka çekil. Çiziyorum, çekilsene. He, çekileyim mi? Tamam çekelim mi? Allah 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 Allah. Çiz, çiz bakalım hadi çiz. Evet gösterin bakalım çizimlerinizi. Bakalım nasıl çizdiniz.
Ha, ben süper çizdim. Süper.
Göreceğiz bakalım nasıl çizmişsin. <laughs> Bu ne ya, minibüs olmuş bu.
Aa, ne minibüsü be? Sen ne anlarsın sanattan sepetten?
Ne mi anlarım? Allah'ını seviyorsan şu arabaya bak. Bir de senin çizdiğe bak. <laughs> Minibüs olmuş ya, yemin ediyorum. Biçer döver olmuş hatta. Neyse arkadaşlar bakalım Tarık'ine. Tarık bu ne oğlum? Yok kanka affedersin de biraz zor yani. Nesi zor oğlum? Altı üstü bir kırmızı araba çizeceksin ya. Çizdiğin şeye bak, şuna kaplumbağaya tekerle telliye benzemiş. <laughs> Bir de Ö kıza bakalım. Ö kız. Aşkım bu ne ya? Aşkım bu ne? Among Us olmuş bu. Hatta dur ben tamamlayayım şöyle. Tam bir Among Us olsun arkadaşlar. Ama bak Among Us oldu. <laughs>
Ya aşkım dalga geçme.
Gerçekten çizimleriniz aşırı kötü ya. Aşırı kötü. İyi örümcecik en azından arabaya benzetmiş. Uzay mekiğine benzemiş biraz ama araba olmuş. Aa baba. Ya birbirinden berbat çizimler yapmışsınız ya. Of bu ne ya, midem bulandı. Neyse arkadaşlar bir sonraki yarışma geçelim yani yorumsuz bırakıyorum. Hepsi çok kötü çizmiş. Kimseye puan falan vermeyeceğim bunda. Yani gerçekten çok kötü çizmişsiniz. O yüzden abi son yarışmaya geldik. Parkur yarışı. Evet hazır mısınız bakalım? Bu parkuru ilk bitiren kazanıyor. Bakın buradaki düğmeye ilk basan kazanır. İlk ben basacağım. Çok çalıştım. Evet harbiden Tarık bayağı çalışmış gibi arkadaşlar. Bilgi yarışmasında bayağı iyiydi Ferited ailesi. Onun dışında okçulukta da iyiydi. Bunlar da iyiydi. Yemek yeme yarışmasında da iyiydi. Bayağı fena değildi yani Tarık arkadaşlar. on numara beş yıldız.
Hayır ben kazanacağım. Benim adım Abbas. Bağlasan yemin ederim durmaz.
üç, iki, bir başlayın abi parkura. Başlayın abicim. Hadi bakalım arkadaşlar, parkuru geçiyor örümcek kız. Aha örümcek kız düştü.
Hayır.
Evet abi Tarık gidiyor, Tarık gidiyor, Tarık gidiyor. Allah Tarık da düştü. Hayır olamaz. Hadi bakalım Abbas, sıra sende kardeşim.
Ha geçeceğim. Ha geçemedim.
Evet geçemedin Tarık. Aa Abbas pardon. <laughs> Tamam isimleri karıştırdım arkadaşlar. Aa, Abbas yine geçemedi. Tarık yine parkuru bitiriyor. Hadi bakalım. Hadi Allah Tarık düştü arkadaşlar. Oğlum kimse bitiremeyecek gibi ya. Oğlum bu kadar zor mu? Abbas bitiriyor, Abbas bitiriyor. Az kaldı, az kaldı. Allah hadi. Of düştü Abbas. Sağ Abbas sen ne yapıyorsun ya?
Of ya of.
Ben bastım.
Allah, Tarık bitirdi.
Bu nasıl olabilir abi, hile var ya, hile yaptı, hile yaptı.
Yo, ben hile falan yapmadım. Basbayağı geçtim parkuru. Parkur o kadar da zor değil bu arada arkadaşlar. Ama ben de geçerim. Bak tek de geçerim. Hepiniz noobsunuz oğlum. Hepiniz noobsunuz. Bak ben nasıl tek de geçiyorum. Ha bak ben parkur prosuyum ha. Ha, ha bak nasıl tek de geçiyorum. Bak bir kere bile düşmedim. Bak gördünüz mü? Hepiniz noobsunuz. <laughs> Bu arada arkadaşlar sizce birinci kim oldu? Tarık mı? Yoksa örümcek kız mı? Örümcek çocuk mu? Abbas mı? Siz kimi destekliyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorum kısmında kimi desteklediğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Tarık'ı destekleyenler bir yazsın. Abbas'ı destekleyenler iki yazsın. Örümcek çocuğu destekleyenler üç yazsın. Örümcek kız destekleyenler de dört yazsın.
Beni destekleyin beni.
Hayır beni beni beni.
Hadi bakalım arkadaşlar, sizin oylarınızla kazanan kişiyi belirleyeceğiz. Bu yarışmanın kazananını belirleyeceğiz. Sağda solda ne var? Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda çıkan videoya lütfen tıklamayın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum Ferited ailesi. Bak sağda solda giden video çıktı. Niye tıklamıyorsunuz ona? Tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.